Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel gösterişli bir lif modelinin yapılışını paylaşacağım. E, şöyle üç renk kullanacağım arkadaşlar. Beyaz, açık mavi ve koyu bir e, saksı mavisi kullanacağım. E, tığ numaramsa altı numara arkadaşlar. E, lif e, yaptığım zaman bu tığ kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Siz elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. E, lif modeli yapacağız. E, dediğim gibi üç boyutlu güzel bir e, model olacak. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, videolarımı severek, beğenerek takip ediyorsanız beğen tuşundan da beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Beğenilerinizi yapın. Şimdiden teşekkür ederim beğenileriniz için. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Hemen beyazla başlayacağız. Şöyle beyaz ipimizi açalım. Bir tane ilmek oluşturuyorum her zamanki gibi. Bu şekilde ilmeğimizi oluşturduk. Üzerine sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İlk yapmış olduğum birinci zincirin içerisine hemen ilmekten sonraki birinci zincir içerisine batıyorum ve burada sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle bu arka ipimizi de içeride yürütelim. Daha sonra kalan kısmını keseceğiz. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tığıma bir defa doladım. Yapmış olduğumuz halkanın içerisine beş defa dolayarak fıstık yapacağız. Bir tane yapmıştım. Şöyle iki oldu. Devam ediyorum. üç, dört ve beş. Her seferinde tığımızın başına doluyoruz arkadaşlar. Şimdi fıstığımızı tek seferde kapatıyorum ve kilitliyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa dolayarak fıstık yaptık. Kilitledim. Hemen kilitledikten sonra üzerine bir zincir çekiyorum. Tığıma her seferinde doluyorum arkadaşlar. Lif yapanlar e, bilirler ama her ilmekte tığımızın başına doluyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane doladık bu şekilde. Kilitledik. Üzerine bir tane zincir.
Bir tane daha yapalım. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dört ve şöyle beş. beş dolgudan oluşturuyoruz fıstığımızı. Kilitledikten sonra bir tane zincir çekiyoruz. Aralarda bir zincir çekerek bu şekilde sekiz tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben dört tane yaptım. Hemen dört tane daha yapıp sekize tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstık yapmış olduk. beş dolgudan oluşturduk. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve ilk baştaki fıstığın içerisine batarak, tepesine batarak buraya kaydırma tekniği ile birleştirmiş oluyorum. İlk birinci sıramızı bir tane de zincir çektim ve ilmeğimi şöyle hafif uzattım. İpimi buradan kesiyorum. Diğer rengime geçeceğim. Her sırada renk değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle son fıstığın içerisinden, orta kısmından geçip buradaki ipimizi bu tarafa doğru alıyoruz. Hemen bir tane daha alacağım. Daha sonra kalan görünen kısmı da keseceğim. Bu şekilde iplerinizi temizleyebilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarımız için bu ayrıntıyı da göstermiş olalım. Evet, şimdi hemen açık mavi rengine geçiyorum. İpimi aldım. Bir tane ilmek oluşturacağım. Arkayı fazla uzun bırakmıyorum arkadaşlar. Buradan tekrar temizleyeceğiz çünkü ipimizi. Şöyle aradan başlıyorum arkadaşlar. İki fıstığın arasından bir tane sık iğne yaptım ve bu araya hemen fıstık yapıyoruz. İlmeğimi uzattım. Bir defa tığıma doladım. Baştaki birinci ilmeğim bir oldu, iki oldu. Buraya yine beş defa dolduracağım, fıstık yapıyorum. üç, dört ve beş. beş dolgudan oluşturdum. Fıstığımı kapatıyorum ve kilitliyorum. Burada zincir çekmeden tığıma doluyorum. Tekrar aynı yere beş dolgudan oluşan ikinci fıstığımı yapıyorum. Şöyle beş. Kapatıyorum. Kilitledim. Şimdi ara kısım için bir, iki tane zincir çekiyorum. Burada modelimizde arkadaşlar bu sırada kaç tane fıstık yapıyorsak bu araya da o kadar zincir çekeceğiz. Şimdi ikili fıstıklar yaptığımız için iki tane zincir çektim. Tığıma doladım ve bir sonraki ara boşluğa yine aynı şekilde ikili fıstık yapacağım. üç, dört ve beş dolgudan oluşan birinci fıstığımı yaptım. Tek seferde kapattım.
Araya zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş dolgudan oluşan ikinci fıstığımı da yaptım, kapattım. Kapattıktan sonra hemen araya bir, iki zincir çektim. Tığıma doladım ve bir sonraki ara boşluğa. Hemen buradaki bir sonraki ara boşluğuna batıyorum ve tekrar iki tane fıstık yapıyorum. Zincir çekmiyoruz ara kısımlara. İki fıstık yaptıktan sonra zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ve kapattım. Araya bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle aralarda iki zincir çekerek ikişerli fıstıklarımızı yapalım. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi iki tane zincir çekiyorum ve buradaki ilk fıstığa batarak kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde iplerimi temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadan buradaki en yakındaki fıstığın içerisine bu iki ipimi de temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıraya bu koyu rengimizle devam edeceğiz. Bir tane ilmek oluşturdum ve buradaki ara boşluğundan iki zincir çektiğimiz kısımdan ipimi ekliyorum. Hemen buraya bir tane sık iğne ile ekledim. Şimdi her sırada bir fıstık ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. iki, üç, dört ve beş dolgudan oluşan birinci fıstığımı yaptım, kapattım. Zincir çekmiyorum, tığıma doladım. İkinci fıstığım için üç, dört ve beş dolgu yaptım. Tek seferde kapattım. Zincir çekmeden üçüncü fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş dolgudan oluşturdum. Kilitledim. Şöyle ara boşluğun üzerine üç tane fıstık yapmış olduk. Araya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İkinci sırada da söylediğim gibi buradaki fıstık sayısınca araya zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bir üst sırada dört, beş, yine arada da dört zincir, bir sonraki sırada da beş zincir olarak devam edeceğiz. Şimdi bir sonraki ara boşluğa batıyorum. iki, üç, dört ve beş. Tek seferde kapattım. İkinci fıstığımı yapıyorum. Yan yana üç tane fıstık yapmış oldum. Şimdi araya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki ara boşluğa batarak devam ediyorum.
Evet, şimdi üç zincir çekerek bir sonraki yuvaya geçeceğim. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum. Bir üst sırada beyaz renkte devam edeceğiz. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamlıyoruz. Şöyle üç tane zincir çekerek birleştireceğim. İlk baştaki fıstığın tepesine batıyorum ve yine kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi çok hafif uzattım ve kestim. Şöyle bu ipimizi de yine bu arkadaki en yakındaki fıstığın içerisinden geçirerek bu şekilde temiz bir görüntüyle devam ediyoruz. Beyaz renge geçiyorum arkadaşlar. Hemen bir tane ilmek oluşturuyorum. Şöyle ara boşluğundan zincir çektiğimiz kısımdan ipimi ekliyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şimdiki sırada dört tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Birinci fıstığımı yaptım ve kapattım. İkinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Üçüncü fıstığı yapıyorum. Kilitledim ve son fıstığımız dördüncü fıstık. Şöyle dört tane yan yana fıstık yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi araya dört fıstığımız olduğu için bir, iki, üç, dört tane fıstık yapıyorum. Araya dört zincir çektim ve devam ediyorum bir sonraki ara boşluğuna batarak. Şöyle beş dolgulu fıstığımızı yaptık ve kapattık. Birinci fıstığımızı yaptık. iki oldu. Devam ediyorum. üç ve şöyle dört. dört fıstık yaptım. Şimdi araya kilitledikten sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak yine dört tane fıstık yapacağız yan yana.
Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, lifimizi yapmaya devam ediyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü sıradayız ve dört fıstık yaptık. Her sırada bir fıstık ekleyerek devam ediyoruz. Şimdi ben bir sıra daha gösterip videoma devam edeceğim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorduk bu arada. Son kısımda yine dört tane zincir çektim ve ilk birinci fıstığın tepesine batarak şöyle tepedeki ilmeğine batıyorum. Bu ilmeğimi diğer ilmeğin içerisinden kaydırıp bir tane zincir çekerek ipimi kesiyorum. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Mantığını anladıktan sonra kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir lif modeli. Hemen buradan ipimi çekeceğim. Açık mavi rengine geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen mavi rengini alıyorum. Bir tane ilmek oluşturuyorum. Hemen oluşturduğum ilmeği buradaki zincir kısmından ekliyorum. Aradaki zincirlerden ekliyorum. Bir tane sık iğne ile ekledim ve bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım ve hemen fıstık yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş dolgudan oluşan fıstığımı kapattım, kilitledim. Hiç zincir çekmeden hemen yanına ikinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Kapattım ve kilitledim. Hemen yanına üçüncü fıstığımı yapıyorum. üç, dört ve beş. Bir alt sırada dört tane fıstık yapmıştık. Şimdi bu sırada beş tane fıstık yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Ve beş. Şimdi ara kısmına beş tane fıstığımız olduğu için bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyoruz. beş zincir çektim ve bir sonraki zincir boşluğuna, ara boşluğuna batarak hemen fıstık yapıyorum. Tek seferde kapattım ve kilitledim. Şimdi yine aynı mantıkla arkadaşlar bu sıramı da tamamlayacağım. Daha sonraki sıralama dediğim gibi yine aynı olacak. Koyu mavi ile devam edeceğim. Her sırada bir fıstık ekleyeceğim, bir zincir ekleyeceğim. Bu şekilde devam edip lifi tamamlayacağım. Şöyle tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra son bölüme gelelim. Son sırada kenar kısmını da yapıp lifimizi tamamlayalım.
Tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdi burayı biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi ilerlettim. Şimdi on birinci sıradayız. on birinci sırayı tamamladım. on ikinci sıramız son sıramız olacak arkadaşlar. Şöyle burada ilk başta bir fıstıkla başladık. Bir zincir, bir fıstık. Daha sonra iki fıstık, iki zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sıradayız. Bu şekilde göstereyim. on bir sıra yapmış olduk. Renkleri de gayet uyumlu. Çok güzel bir lif modeli oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şimdi dediğim gibi son sırayı yapacağız. Hemen son sıra rengimiz koyu saks mavisi olacak. Hemen ipimi alıyorum. Bir tane ilmek oluşturarak son sırayı yapalım. Bir tane ilmek oluşturdum ve yine burada aradaki zincirlerden başlıyoruz. Zincirin üzerine bir tane sık iğne yaparak ipimi ekledim buraya. Bir tane zincir çektim. Şöyle netlesin görüntümüz. Evet, ilmeğimi uzatıyorum ve buraya dört ya da beş dolgulu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kilitledim. Birinci fıstığımı yaptım. Hemen yanına zincir çekmeden ikinci fıstığımı yapıyorum. İplerinizin kalınlığına göre arkadaşlar buradaki e, dolgu sayısını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, burada ben beşli yaptım ama dediğim gibi siz dörtlü de deneyebilirsiniz. Çok fazla e, kalın olmasın. Evet, şimdiki sıramız on iki tane olduğu için ben buraya on iki tane fıstık yapıp e, tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya on iki tane fıstığımı tamamladım. Şimdi fıstıkların üzerine sık iğne yapacağız. Burada zincir yapmıyoruz son sıra olduğu için arkadaşlar, bu şekilde boşluk kalmasın diye bu sıramızda fıstıkların üzerine sık iğne yapacağız. Burada hiç zincir çekmeden baştaki fıstığın üzerine batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde geçiş yapıyoruz buraya. Bir tane zincir çekiyorum ve bir sonraki ikinci fıstığın üzerine ilmeğine batarak sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığın üzerine bir zincir çekiyorum. Arada bir zincir çekerek bütün fıstıkların üzerine sık iğne yapmış olacağız. Şöyle sırasıyla her birinin üzerine batalım.
Evet, şimdi buradaki zincirimizin üzerine geldik. Zincirin üzerine bir tane sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzatıyorum ve fıstık yapmaya başlıyorum. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar on iki tane fıstık yapacağız. Daha sonra zaten buradaki fıstığımızın üzerine geçiş yapacağız. Yine aynı şekilde buradaki fıstıkların üzerine de sık iğne yapacağız. Burada yapmış olduğumuz gibi. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle ben tamamlayayım arkadaşlar. Son haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, lif modelimizi tamamladık. Son hali, son görünümü bu şekilde. Çeyizlere yakışacak oldukça güzel ve gösterişli bir model oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok beğendiğim bir lif modeli oldu. Bohçalara ve çeyizlere çok yakışacak diye düşünüyorum. Yapacaklara, benimle birlikte deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. E, takıldığınız bir yer olursa mutlaka yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.